Peki siz İslam'a çar dışı diyorsunuz, yani çar dışı demek geçersiz, kıymetsiz, değersiz, bir şeye yaramaz demek, değil mi? Evet, öyle diyorlar. Peki neden bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman? Bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman neden çağdışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o musallat ediyorsunuz? Allah! Haydi çağdışıydı, İslam çağdışı, cami çağdışı, hocalar çağdışı, musalla taşı çağdışı. E sen niye cenazeni getirip çağdışı camisinin o musalla taşına koyuyorsun. Götür meyhanede kaldır kadir adam. Gazin odan kaldır cenazeni. Restorandan kaldır. Diskotekten kaldır. Karnavaldan kaldır cenazeni. Niçin camiye getiriyorsun? Senin nazarında cami, İslam, Kur'an çak dışıydı hani. Sahtekar oğlu sahtekarlar. Ya korkunç hile görüyor musun abi? Hem İslam'a çağ dışı diyecekler, hem de pislik cenazelerin camiden taşıyacaklar. Ve Müslümanlar da sanki önlerine gelen her cenazeyi kaldırmaya mecburmuş gibi o ölünün arkasında durup tekbir alıyorlar. Mecbur musunuz ya? Kırmayın bu herifler Hiçbir kanun maddesi zorlayamaz vallahi. Özgürlükçü demokrasi dedikleri şu sistem içinde hiçbir Müslümanı musalla taşına gelen cenazenin namazını kılacaksınız diye vallahi zorlayamazlar. Hiç kimse zorlayamaz. Çaldışı diyorsun sen İslam'a kardeşim.